İnsan imtihanı kazanıp kaybettiğini nasıl anlar? Saygılarımla efendim.
Allah razı olsun. İnsan imtihanı kazanıp kaybettiğini anlar, anlamalıdır. Yeter ki baksın. İmtihanı kazanınca evet, manevi olarak ruh itibariyle sevinir. Allah onu sevindirir. Dolayısıyla o imtihanı kazanmakla beraber gönlüne bir muhabbet, bir huzur, bir sükun hali gelir. Eğer kaybederse sıkıntı duyar. Allah imtihana tabi tutmuş, manevi olarak sıkılır. Ne kadar sıkılır? Kendi kendine olan yakınlığı kadar. Ne kadar sevinir? Gene ruhuna, kendisine, hakikatine, Allah'a yakınlığı kadar. Eğer sıkılıyorsa kaybetmiştir. Nefis itibariyle değil, gönül itibariyle. Ama kazanmışsa o muhabbet, o huzur, o gönlün itminanı, sükûnu, o muhabbeti tadar. Evet.